Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet değerli kardeşlerim, şu anda ilk vahyin indiği yerdeyiz. Yani Allah Celle Celaluhu'nun Allah Resulüne vahyi ulaştırdığı ilk yerdeyiz. Allah nasip kısmet etti, içeriye de girdik. Oranın kokusunu aldık. Biz aşağıdan yukarı zorlu bir yol geldik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin neylerini? Ayak izlerini takip ederek, onun bastığı yerlere basarak yukarı geldik. Evet, her taraf değişmiş olabilir ama dağ kısmından ötesi değişmedi. Yani sadece patikalar yapıldı ama bu tırmanış bu şekilde burada yapıldı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik öncesinde ona sevdirildi. Ne sevdirildi? İnzivaya çekilmek sevdirildi. Ve son peygamberlik gelmeden önce sürekli buraya geliyor. O içine girdiğimiz mağaraya giriyor, tefekkür ediyor, namaz kılıyor. Hocam namaz var mıydı? Namaz ta eskiden beri, ilk peygamberden beri var. Sadece bizim kıldığımız beş vakit namaza ne yapıldı? Sabitlendi. Ama daha öncesinde de namaz var. Allah Resulü buraya geliyor, burada tefekkür ediyor. Bazen azığı bitiyor, buradan iniyor. Şu gördüğünüz Kabe'nin oraya kadar gidiyor. Yine azığını alıyor, ihtiyaçlarını gideriyor, buraya geliyor. Bazen Allah Resulü burada Hazreti Hatice Validemiz hem de yüklü haliyle bizim şu demin çıkmakta zorlandığımız yerleri çıkıp Allah Resulüne ne ulaştırıyor? İhtiyaçlarını ulaştırıyor. Sadakat budur, eş olmak budur. Eğer ki siz böyle eş olursanız, peygamberlerin arkasında duran eşler olursanız Allah Celle Celaluhu kocalarınızın önünü açar. Eğer de kocalarınız da eşinin kıymetini bilirse Allah Celle Celaluhu mutlu bir ailelik ortaya çıkartır. Ve bu hareket içerisindeyken Ramazan'ın yirmi yedinci gününe geldiği zaman, yirmi yedinci gününe geldiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mağarada inzivaya çekildiği bir anda ne oldu? Cibril aleyhisselam geldi. Ve kendi suretinde Allah Resulüne gözüktü. Yani melek suretiyle. Başka nerede gözükmüştü aynı şekil? Miraç'ta. İki yerde, bir burada dünyada, bir de Miraç'ta. Allah Resulü korktu. Halbuki siyer okuyanlar bilir, çocukluğunda kalbi sökülmüş ve temizlenmişti. Yani buna hazırlık yapılmıştı ama bu olağanüstü bir durumdu. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu gördüğünde korktu. Ve Cibril aleyhisselam Allah Resulü'nü sıktı, oku dedi. Ben okuma bilmem dedi. Çünkü Allah Resulü ümmiydi. Okuma yazması yoktu.
Bir daha sıktı oku dedi, ben okuma bilmem dedi. Üçüncü sefer sıktığında o korkuyla ne okuyayım deyince İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak, İkra ve rabbukel ekrem, allezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem. Oku, seni yaradan Rabbinin adıyla oku. O seni neyden yarattı? Bir alakadan yarattı. İnsana kalemle yazmayı öğretti, bilmediklerini öğretti diye ayet-i celileler indi. Ve nerede indi? Az önce içine girdiğimiz o mağarada girdi. Dikkatinizi çekti bilmiyorum. Yukarıda bir ufak delik vardı. O ufak delik Allah Resulü'nün ara ara Kabe'yi seyrettiği yerdi. Evet, biz biz orada Allah Resulü'nün namaz kıldığı yerde namaz kıldık. Daha büyük bir e, ibret yok. Evet, burası bir ibadet yeri değil. Bak bunu söyleyeyim. Burası bir ibadet yeri değil. Yani bir kutsallığı yok. Ama ibret yeri. Yani Allah Resulü'nün yaşadıklarını müşahede edeceğimiz, resmedeceğimiz, anlamaya çalışacağımız bir yer. Onun için hepiniz oradaki güzel kokuyu aldınız. Bu hissiyatı aldınız. Şimdi bize düşen Allah Celle Celaluhu'nun bize bu kadar verdiği nimeti iyi okumak. Okurken neyi görmek? Allah'ın büyüklüğünü, onun kadrini, onun verdikleri nimetleri hepsini düşüneceğiz. Bize bahşettiklerini düşüneceğiz. Aynı zamanda bizim basit bir varlık olduğumuzu unutmayacağız. Allah'ın gücü karşısında hiçbir gücümüz olmadığını bileceğiz. Ve bundan sonraki hayatımızda Allah'a karşı acziyetimizin bir karşılığı olarak ne yapacağız? Burada secde ettiğimiz gibi hep secde edenler olacağız. Ama secde edenler olmakla bitmez. İtaat edeceğiz. Neye itaat edeceğiz? Allah ne göndermişse, Resulü ne ortaya koymuşsa, olur mu olmaz mı demeden hepsine itaat edeceğiz. O zaman Allah Celle Celaluhu bizim kalplerimizi de açar. Bizim kalplerimize de nur indirir. Bizim kalplerimize de inzal eder. Ve inzal ettiği zaman iman gözüyle bakarız. Allah Resulü diyor ki, müminin ferasetinden korkun çünkü o Allah'ın nuruyla bakar diyor. Allah inzal etti mi kalbimize Allah'ın nuruyla bakarız. O ferasette baktığımız zaman yanlışı doğruyu görürüz. Şeytanın hilelerinden korunuruz. Doğru tarafta oluruz. Yanlışa karşı mücadele ederiz diye hatırlatıyoruz. Rabbim Celle Celaluhu anlamayı, kavramayı, hayatına tatbik etmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin.
Bundan önceki hayatımızdan daha hayırlı bir hayata devam edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri istikametten, doğruluktan ayırmasın. Allah hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.
Amin Allah.